Hepinize selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Bugün sizinle beraber abi, abla neydi ya?
Anne babamız.
Anne babamıza kışkırtma yapıyoruz. Gerçekten çok sabırsızlanıyorum. Çünkü bizim bunun bir sebebi yok değil mi Camcım?
Evet.
Cam.
Evet, öylecikle yaptık.
Evet ve kedimiz burada.
Evet.
Ve robot arkadaşımız. Robotlar
Evet.
Lina'cığım kışkırtma yapıyorlar. Evet, robotumuz. Anne babamız hediye verdi bize, teşekkür ediyor ama biz ona hediye olarak kışkırtma yapıyoruz.
Evet. <laughs>
Ve yeni evimize taşındık. Gerçekten çok güzel burası. Bayıldım bu eve. Bu yılbaşına özel olarak annem gel aldı. Tamam, o zaman kışkırtmamıza başlayalım. Şimdi anne babamızı gösterelim mi Cem?
Evet, görüşürüz. Ama orada çok çok sağ.
Çok yavaş konuşacağız. İnanılmaz derecede çok yavaşız. Ve kameramıza bakar mısınız? Çok komik. Şimdi annemiz çok.
Evet.
Şşş. Bakın arkadaşlar, annemiz ve babamız çok tatlış gözüküyor.
Evet evet uyanmasınlar.
Evet, sesini duydunuz.
Arkadaşlar benim arkadaşlar uykum geliyordu. Yine beni geldi. Uykumdan uyandırdı. Güzel kızlar diyarına gelmiştim. Ama ablam beni uyandırdı.
Aa, iyi yaptım işte. Kızlara bakmak olmaz. Bakın arkadaşlar, ben burada uyuyorum, Cem burada. Neyse biz kışkırtmamıza dönelim.
Ablam, ablam beni uykudan uyandırdığı gibi uçtum havaya.
Tamam, o zaman bizim kameralarımız var arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi bin tane kameramız var.
Bin tane değil.
Ee, dört tane böyle kameralarımız var. Bunları bir yerlere yerleştireceğiz. Sonra da kışkırtmamıza başlayacağız. Şimdi bu elimizdekileri, evet, bunu arkadaşlar şimdi elimizdeki şimdilik kalsın.
Evet. Her taraftan siz izleyebileceksiniz yani.
Parça bölünebilir yani bu kışkırtma. Kardeşim sen bir, ben pembeyi götürdüm. Sen de götür.
Tamam.
Şimdi gidelim, ben yerleştir. Hepimiz yerleştirelim. Hepsinin kaydını açayım mı? Sen de aç.
Kaydına tam açalım.
Sen bir yerleştir.
Tamam, ben yerleşiyorum. Arkadaşlar şimdi ben buraya yerleştireceğim. Çünkü buradan siz izleyince anne babamızın odasını görebilirsiniz. Şimdi bunu da buraya arkadaşlar. Her odaya bir tane koymamız gerekiyor ama buraya koyamayacağız.
Ee, bunu o arkaya koyalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ben, ben çok gizli yerlere sakladım. Abla sen halen daha yapmıyor musun?
Yerleştirdin mi?
Evet, yerleştirdim içinde.
O zaman ben de bunu arkadaşlar bakın bunu buraya yerleştireceğim.
Çok gizli oldu.
Böyle burada olsun. Siz göreceksiniz yani. Ben bir tanesi bunu da bunu da kaydını açayım. Evet bunu da arkadaşlar biliyor musun ne yerleştireceğim? Bunu hiç bulamayacakları bir yere yerleştireceğim. Bunu ise ay, bunu ise arkadaşlar buraya yerleştireceğim. Bunu hiç görmeyecek. Ama siz görüyorsunuz kamerayı işte buraya koyduk. Şimdi koyduğumuz gibi ışıkları açalım mı?
Niye? Anne babamız uyanmaz mı?
Bir şey olmaz kardeşim, ışıkları sen git aç gel.
Tamam, açıyorum.
Açtın mı?
Evet açtım.
Tamam o zaman biz kışkırtmamıza dönelim.
Evet dönelim.
Arkadaşlar şimdi ilk kışkırtmamız çok iğrenç bir kışkırtma.
Created with free version for non-commercial use.
Evet.
Çok kötü bir kışkırtma. Hepsini ben düşündüm arkadaşlar. Yani çok iğrenç bir kışkırtmalar çünkü.
Birinde ama ben düşünmüştüm.
Tamam onu da sen düşünmüştün. Neyse şimdi kışkırtmamıza döneyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyor musunuz ne yapacağız? Anneme güzel bir yiyecek yaptım. Biliyorsunuz ki ben yemeklerin içerisinde kö ay, kötülükler yapan bir insanım dayı.
Evet.
Şimdi bu pizzanın yok.
Evet.
Burada sosisli var ya, anne bunu sabah için e, çabuk gidecek işe gideceklerdi. Ama iptal olacak. O işleri de o canıma değsin. Bunu biraz gripi de özür dileriz arkadaşlar.
Evet.
Bu yiyeceğin içerisinde biz gripiz yani.
Grip olduk, grip.
Bunun içerisine ben dökeceğim. Nerede o şey? Nerede kardeşim? Evet bakın.
O, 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 oraya saklamıştım.
Evet saklamamışsın. Annem de almıştı. Bunun içerisinde en iğrenç, en iğrenç. Bunu hiç ben de bilmiyorum.
Onun ismi neydi ya?
Ben unuttum da biliyorum. Annem babam hiç sevmiyor ama almışlar işte nedense. Neden almışlar?
Evet.
Tabi almadılar. Onları biz sipariş verdik. Anneme söyledi ki biz seviyoruz.
Tabii.
Bu iyileşti.
Ama en sevmediğim şey o.
Evet bu altını
<laughs> Ne diyeyim senin olacak
Created with free version for non-commercial use.
çok güzel olacak arkadaşlar.
abla.
Şimdi arkadaşlar bunu gördükleri ben bu çatalla koyayım. Bir dakika. Evet. Ay! Her şey doğaldı arkadaşlar. Ruhlar cinler başta.
Evet, ben de aynı şeyi söyleyecektim ya. Aynı şeyi söyleyecektim.
Evet şimdi arkadaşlar biliyor musunuz ne yapacağım?
Tamam.
Annem gibi buraya kıyafetlerimi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O, o, o kamerayı oradaki tutacak var ya, ona koy bence. Elinde öyle tutma.
Tamam getir.
Tam getiriyorum.
Girer mi sence?
Girir mi? Girdi.
E girdi. Neden bunu düşünmüyormuşuz ya? Bunu buraya koyayım.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bakın. Burasına annem çamaşırları yıkadı. Şimdi size göstereyim.
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada. Şimdi biz bunları ne yapacağız biliyor musunuz? Ne yapacağız? Bunun içerisinde çok kötü iğrenç bir şeyler yıkatacağız. Ben şimdi açayım ben bunu.
Evet.
Annem bunu da yıkıyormuş. Bu karşım bunu yıkatamam. En sevdiğimiz oyuncak çünkü. Bakın arkadaşlar.
Evet, en sevdiğimiz oyuncak.
Bir tane bu babamın.
Evet.
Yok annemin.
<laughs>
Bir tane bu e, altlığı. Bu babamın. <laughs> İkisinden de bak çok iyi oldu. Şimdi arkadaşlar bunların içerisine çok kötü bir şey katacağız. Size ne katıyoruz?
Ne katıyoruz?
Bunu katacağız.
Tabii ki de mürekkep.
Arkadaş mürekkep değil bu. Bu reçel katacağız arkadaşlar.
Lekel, evet.
Şimdi katalım.
Böğürtlenli lekel.
Annem de çok güzel. İnanılmaz derecede çok hilekar bir çocuklarız.
Evet. Dur be.
Bak üzerine koymayı unuttuk evet.
<laughs>
Karnı kırıyorlar ya. Gülmekten öleceğiz kardeşim bu gece.
Evet ya.
Tamam o zaman şimdi bunu da yaptık.
Şimdi ise benim şeyime geçiyoruz.
Tamam şimdi geç söyle.
Ama benim yardımdan çıktı.
<laughs> Kardeşim söylesene aklından.
Evet, ak aklıma düştü. Dışarıda karlar var ya, onu eve getireceğiz. Evet, evet, evet.
Getirdik.
Her yere koyacağız.
Her yer olmaz da bu odaya annem odasına koyalım sürürsünler.
Evet.
Ta tamam gel. Arkadaşlar bizim evimizin balkonu böyle çok, çok soğuk ya.
Ama şimdi kar mı koyacağız yoksa, yoksa karın suyundan mı biraz koyacak istiyorsun?
Yok kar, kardan adam yapmıştık ya bizim arkadaşımız. Onu eve sokmamışlar ya.
Heh.
Biz de onu eve sokalım.
Evet.
Tamam gel. Arkadaşlar çok soğuk. Ama bakın arkadaşlar bu çalışmıyor arkadaşlar.
Evet.
Çalışmadığı için oraya koyduk.
Evet.
Yenisini aldık.
Lan gözünü kırptı lan o.
Geldi, yardım et.
Tamam.
Donuyorum. Bu da karşı, bu da karşı. Ne koyacağız şimdi biz bunu?
Şimdi bu erimez mi evde?
Erir ama ne yapacağız? Erimez.
E tamam geliyorum geliyorum.
Annem çabuk yardım et arkadaş. Sen saklasana ya.
Aa, donuyorum donuyorum, çabucak çabucak, koş koş.
Ne yapıyorsun? O ya.
Allah'ım. Arkadaşlar buraya koyuyorum. Ben do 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 donuyorum, bu kadar şey görmedim.
Koydun mu kardeşim?
Evet ama birazcık yavaş konuş bence.
Tamam neyse ya bir şey boş ver boş ver. Bunu çeke çeke de durmuşsun. Şimdi hangisine geçiyoruz kardeşim?
Bunu sen düşündün ve benim yine yetimden çıktı.
Tamam sen bilmiyorsun ki ben buna konuşmadım arkadaşlar hiçbirini. Annemin telefonunda şifresi yok. Evet şifre koymamış salak annem bilmiyor.
Evet.
Nasıl çocukları var? Nasıl hilekar çocukları zaman?
<laughs> Evet, hacker'ız lan.
Bizim gibi çocuk anne babaya hackerlık yapıyoruz.
Hacker, hacker.
Şimdi arkadaşlar.
Hacker'ı sen biliyor musun ne?
Evet biliyorum kötü insan.
Ya o hacker bilmiyor.
Sus tamam sus. Arkadaşlar şimdi şifresini açtım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bir tane tanımadığımız insana bir mesaj atacağız ki bizim...
Evet şimdi sen çok kötüsün diye bir mesaj atalım.
Hayır hayır öyle bir, bir tane ben yedi ayı bir, bir şey buldum. Numara buldum. Bir atmış salak birisi, annem gibi salak birisi numarasını yere atmış. Ben de çabuk onu götürdüm buraya, mesaj attım. Mesajda attım ki sen bizim evimize gelmelisin. O da dedi tamam senin evin neresi? Ben de dedim ki bizim evimiz bu yaşı burası. Evet o yaşı. Şimdi katil ay şimdi bir yerden gelecekler. Saat e, kaçta falan bilmiyorum. Gelecekler birazdan dedik. Annem babam da uyandığı zamana koyduk. Annem babam saat üçte ikide uyanıyor. Çünkü işleri vardı ya, ona kadar gece uyumamışlardı. ikide gelecek arkadaşlar. Çok komik bir şeyler olacak. Bunu da yaptım. Bir söyledik ki evimize bakmanızı istiyoruz. Evimize size misafir falan ediyoruz. Çok komik olacak.
Abi abla tam bir hacker'dan hacker'ın üç katısın ha.
Tamam sen ben ne sandın karşıyım. Ben şeytan bebek Lina'yım.
Ne sandım? Salak sandım.
Sensin salak tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız?
Siz, şimdi böyle
Şimdi annemiz diyecek ki misafir kim? Bak misafir kim? Misafir çay, çay demeyecek ve çayın içerisine ben de katacağım.
aklına bir şey gel.
Siz çayın tuz katmayacağım, şampuan katacağım.
Evet ben de onu diyecektim. Tuz katalım. Zehirlensin.
Git çay şampuanı getir çabuk.
Tamam.
<laughs> Ay geliyor.
Annemiz geliyor, annemiz geliyor, geliyor. Ya öf ya bu ne ses? Donuyorum lan bu ne?
Kardeşim biz oraya kaydından koymuştuk. Umarım dövmemiştir.
Evet katil adam koymuştuk. Kesin kesin şapşallık yapıp o, o, o soğukla görüp çabucak uyumuştur. Kesin o şapşal.
Umarım öyle yapmıştır.
Şapşal babacık.
Neyse kat.
Hı.
Kat çabuk.
Benim de bir, bir, bir fikrim var.
Tamam şöyle.
Söyleyeyim bak, buzdolabında yemekler var ya. O
Biraz süper konuş arkadaşlar, dövmüyorlar.
bu, bu buzdolabındaki yemekler var ya.
Evet.
İçinin hepsini yoralım tamam mı? İç, iç, içine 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 yemeklerin içine ne koyalım yani?
Bu kadar bence yeter.
Biz şimdi acı biber mi koyalım? Ne koyalım?
Acı biber yok. Ya o kadar da olmasın. Bize de yiyecek yiyecek verecekler tabii ki de olmasın o kadar da.
Evet. Bir de tam koyayım.
Tamam şampuanı koy yerine. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her şeyi hazırladık. Burası hazır, orası hazır, her taraf hazır. Ve kıyafetler de yıkanıyor.
Evet.
Bakın burada yıkanıyor. Çok komik.
Evet.
Evet şimdi mürekkep.
Mürekkep balığı öyle.
Mürekkep değil onun ismi.
Tamam bir dakika.
Lekel, evet lekel.
Bu ne? Bu ne?
Soğan.
Şu an mı bu?
Ya soğan ya da turp.
Böyle Türk mü? Ben de şu an.
Tamam.
Şu an.
<gasps> Soğan değil, soğan.
Evet çok güzel. Şu an tam ne koyalım?
Bunları.
<gasps> Evet biliyorum buraya da karşım.
Tamam geliyorum.
Ya buraya da.
Sen de bayağı akıllısın. Her şey bitti.
Bunu da koy. <laughs>
<laughs> Abi sen ne şaka, ne şakasın.
Çok kötü. Şimdi arkadaşlar bu ne bu ne biliyor musunuz?
Şakasız.
Bu ateş için. Şimdi bak. <laughs>
Eh, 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 yandıracağız evi.
Yani yemeyeceğiz tabii bir dakika.
Sen hayır, hayır yapma yapma.
Bunu açalım. <laughs> Çocuklar bununla oynamaz demişler.
Evi yandırırsın.
Ama ben oynayayım. Ben çocuk değilim.
Evi yandırırsın çocuğum, yapma yapma.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Buraya koyacağım.
Hayır, yanıyor yanıyor.
<laughs> Korkma tamam tamam korkma. Korkak çıkma. Bu zaten ben kendim aldım. Bu yalancı yangı. Bu şey yapar mıyım salak?
Salaksın o yüzden.
Ay tövbe.
Salaksan bana söylerdin, öyle yapardın.
Tam birazcık kamerayı ben ver. Şimdi arkadaşlar çok komik olacak ya. İnanamadım. Anne baba.
Bizim evde de bir, bizim odaya da bir troll yapalım. Anne babamız belki kanır.
Tamam o zaman ne troll yapalım?
Ne troll yapalım sen düşün.
Ee, bilmiyorum ki.
<gasps> Evi dağıtalım.
Yok o kadar da çok bir şey değil de ben bildim şampuan içine bir oyun ne yapacağız?
Şampuan, şampuan da yaptık ama <gasps> tuvalet, tuvalet kağıdıyla oyuncaklarımızı yapalım.
Şampuan içerisine.
Onları insansız mumya.
Şu süt ben biliyorum ben biliyorum. Arkadaşlar bakın burada süt var değil mi? Sütün içerisine katalım.
Hayır, hayır, yok artık.
Anneci öldü artık.
Ay. Öldüler artık lan.
Evet döktüm arkadaşlar. Çok kötü. İnanmıyorum ya. İğrenç bir şey olacak.
Döküyoruz, evet döküyoruz. Abla sen içmiyor mu? Oradan biraz biraz içiyorsun ama oradan cidden.
E, şimdi arkadaşlar iğrenç bir koku da geliyor zaten. Eh, çok kötü.
Evet şimdi uyuyalım.
Arkadaşlar çok kötü kokuyor bu.
Evet. Yoksa yoksa kendi trollümüze kendimiz mi kandık ya?
Süt. Tamam bu içerisinde de arkadaşlar bir tanesi turelim. Turel yaşında bu. Neyse. Şimdi bu içerisinde her şeyi yaptım işte. Karşım çok kötü oldu. Şimdi arkadaşlar çok güzel oldu. Demiyorumcum. Çok yoruldum ya.
Robot geliyor.
Gel hopucuk gel. Şimdi arkadaşlar bir şey, bu her şeyi yaptık değil mi kardeşim?
Evet yaptık.
Şey kalmadı değil mi?
Kaldı belki, bilmiyoruz.
Ne yapacaktık?
<gasps> Hmm, süpürge.
Babamın telefonu şifreleme bak.
Bakayım. Yok.
Şifreli.
Evet.
Şarjı bitti.
Yüzümüze kapattı.
Şarjı bitti oldu. Burada kalsın babamla.
Evet, o, o da bir o, o da bir kışkırtma olsun.
<laughs>
<gasps>